Come te po' capì chi te vo' bene? Si tu le parle miezo americano, quanno se fa l'ammore.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomuzda beni tanıyoruz.
Evet, bugün dış ses benim.
İrem ablam. Hadi hazırsanız videoya geçelim.
Şimdi sorulara geçelim. İlk olarak Zeynep, sen nerelisin?
Aynen. Ben arkadaşlar Artvinliyim.
Mesela Artvin neresinden, onları da anlat bize.
Artvin'in Demirkapı köyünde.
<laughs> Yani Şavşat Demirkapı köyünden. İkinci sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Doğum günün ne zaman?
Arkadaşlar ben altı yaşındayım ve doğum günüme bir ay iki ay kaldı. Ben yedi yaşına giriyorum.
Ee, hangi gün peki?
Temmuz'un yirmi yedisi.
Bravo. Peki okula gidiyor musun?
Evet arkadaşlar, ben bire gidiyordum, şimdi ikiye geçtim.
Evet. Ee, hazır okul demişken bununla ilgili de bir soru soralım. Kitap okumayı sever misin? Günde kaç kitap okursun ya da kaç sayfa falan?
Ee, kitap okumayı severim. Eğlenceli kitapları falan çok severim hatta. Ve e, günde kaç kitap bitirsin falan derken beş kitap bitirdiğim olmuştu. dört.
Ama her gün kitap okuyorsun değil mi? En sevdiğin ders?
Na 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 matematik.
Evet. Sanırım sayısalcı olacak ablası gibi.
Bir, iki, üç.
Peki en sevmediğin ders var mı?
Ben bir bakayım.
Veya bütün dersleri seviyorsun ama arasında en sevdiğin matematik anladığım.
Yok.
Şimdi başka bir sorumuza geçelim. Evet. Dışarıda oyun oynar mısın? En sevdiğin oyun?
Tabii ki de en sevdiğim oyun. Bir bakayım. İp atlamak.
Evet, ip atlamayı çok seviyorsun demek ki. Ee, evet, ip atlamak güzel bir şey.
Her gün ip atlıyorum.
Gerçekten eğlenceli bir oyun.
Hem boy uzatır.
<laughs> Peki evde oyun oynamak mı sence yoksa dışarıda oyun oynamak mı?
Dışarıda oyun oynamak.
Hmm. Sence LOL bebek mi Barbie bebek mi?
B d d d
D- Evet, bu biraz zorlayıcı bir soru oldu senin için.
d d d d Lol bebek.
LOL bebek dedin.
Lol bebek.
Evet, değindik. En sevdiğin yemek veya sevmediğin bir yemek de var mı?
Bir
Onu da sormuş olalım burada.
Bir dakika. En sevmediğim yemek. Ama şimdi her yemeği sevmek lazım. Allah yaratmıştır.
Evet.
Ispanak.
Evet, ıspanağı biraz sevmiyormuş.
Et dilim ben birazcık.
<laughs> En sevdiğin yemeği söyle bize.
Dı dı Evet.
Et. <laughs>
Her gün yemeklerde ve pilavlarda yeter.
Evet, eti çok seviyormuş. Et gözlük kullanıyorsun. Göz hastalığın nedir?
Arkadaşlar şimdi göz hastalığım aslında benim yok. Biz doktora gittik. Doktor bize dedi ki seninki genetik. Yani normal kendiliğinden. Ben astigmat yapıyorum.
Astigmatmış. <laughs>
<laughs> Girdi.
Ne yapıyorsun burada?
Arkadaşlar videoya Zehra girdi.
Evet, arada küçük bir konuğumuz.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Evet. Hepiniz hoşça kalın, evinizde kalın ve sağlıkla kalın.
Bakalım. Dur. Ama